yirmi dört Petrol Ofisi Maxima Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk yarışı olan Sarıkamış Rally'sinde
İpek destanı. Kadınların nakış nakış kilimlerine işlediği, gönülleri kavi,
severleri tanıştıracak bir isim Abbas Çimen. Ona da başarılar diliyoruz ve Sarıkamış on dört numarayla mücadele ediyor Mert Yudulmaz ve sağ koltuğunda bir kadın sporcu Seviye Akal. Start için hazırlar. beş, dört, üç, iki, bir. Alkışlarla uğurluyoruz onları da. Burak Başlık, Sedat Bostancı start için hazırlar. Hazırlar.
Sana kalmış. Olabildiğince sakin ol. Tamam mı? Sana kalmış, sana bırakıyorum.
Çam ormanlarının içerisinde dünyanın en güzel üç pistinden birini diyoruz biz.
Cennet.
Tabii bu pistte yarış daha da güzel olacağını düşünüyoruz. Biraz önce sağ olsun başkanımız bize bir deneme sürüşü gerçekleştirdi. Belki de hayatımızın en heyecanlı dakikalarını yaşadık. Teşekkür ediyoruz. Başkanıma, ekibine, burada emek veren tüm arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyoruz. Kazası belasız inşallah güzel bir yarış yaparız.
İnşallah.
Tabii amaç başkanım dediği gibi uluslararası bir kar rallisini Sarıkamış'ta Kars'ımızda yapmak.
İnşallah. E, bu yarışın gerçekleşmesini sağlayan tüm kurumlara, e, Eksi otuz altı kulübümüze ben huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. E, bizim çok kıymet atfettiğimiz, inşallah ileride e, bölgesel turizmde kaynaklı olacak uluslararası bir yarış yapmayı planladığımız ve bu doğal güzelliklerin içinde yurdumuzun her tarafı cennet olan ülkemizin içinde böyle bir yerde olmaktan çok mutluyuz, çok gurur duyuyoruz.